Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. BİM'e geldik.
Burada cam çerezlik var. Farklı renklerde.
Desenleri de farklıymış gerçi ama. Fiyatı ise arkadaşlar, fiyatına bakalım.
Şöyle gösterelim.
Fiyatı 3,5 TL.
Şöyle farklı rengi de var.
Aynen öyle.
Şu da farklı bir ton.
Evet, meşrubat bardaklarına geldik arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi çizgili.
Evet, üçlü bir şekilde arkadaşlar. Lav'ın bir ürünü 8 lira 95 kuruş. Şöyle gördüğünüz gibi ama kalın camlı.
Evet, uzun bardakları da, meşrubat bardakları da mevcut.
Sağlam. Bunun fiyatı ise, bu da Lav'ın bir ürünü, takım 9,95.
95. Üste geçecek olursak pasta tabakları gelmiş arkadaşlar.
Şurada hemen gösterelim. Küçük kayık tabak var. Böyle bu şekilde gördüğünüz gibi arkadaşlar. Fotoğraf alır mısın?
Evet.
9,95. Şu pasta tabağı, evet aynen.
Pasta tabağı ise
Bu pasta tabağı ise çok şık göründüğü gibi tasarımı güzel üretmişler. Bunun fiyatı ise 8,95. Bu ise büyük kayık tabak. Buna göre gördüğünüz gibi şöyle bakacak olursanız bayağı arasında mesafe var. Bunun fiyatı ise 12,90. Evet arkadaşlar, bu gördüğünüz ürün 7 parça seramik çerezlik takımı. Gördüğünüz gibi bunun da tasarımı çok güzel üretmişler. Şöyle hepsi aynı sanırsam. 7 tane. Fiyat neydi bunun?
24 lira olması gerekiyor ama şu an fiyat göremiyorum.
Şu fotoğraf.
24 TL olarak gözüküyordu en son internette. Bu şekilde.
Evet arkadaşlar, bu Paşabahçe'nin bir ürünü. Bu desenli ölçü bardağı. Şöyle çıkartıp göstersem daha sağlıklı olacak. Şöyle gördüğünüz gibi çok hoş bir ölçülü bardak. Şurada ölçüleri var.
Evet.
Bunun fiyatı 7,5 lira.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi borosilikat cam demlik 29,90 arkadaşlar.
Peki. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şöyle daire tepsiler var. Çok güzel sunumluklar ağırlanır bunda. 7,95 fiyatları. Çok şirin, biri kelebek desenli, biri çiçek desenli. Belki de birçok modeli vardı da bitmiş olabilir. İki model görüyorum şu anda. Evet arkadaşlar, burada da borcam var. Böyle kek kalıbı borcam. Bunun fiyatı da 14,90. Bu da gördüğünüz gibi Paşabahçe'nin bir ürünü. Paşabahçe'nin ürünleri çok kaliteli olur.
Hayır. Evet arkadaşlar, Lav'ın bir ürünü. Gördüğünüz gibi büyük bir kase. Şu cc'sini gösterir misin? 2150 cc.
9.95.
Bayağı kaliteli ama Lav'ın ürünü. Kalın da şöyle içinde şekilleri.
Kalın, evet.
Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi kapaklı erzak kabı var. Şöyle. Yani açmama gerek yok sanırım.
14.90.
Evet, bu ürünün fiyatı 14.90. 1,7 litre alıyor. Şurada gene kapaklı erzak kabı var ama bu da mini boyu. Bu mini boy 700 milim. Fiyatı aynen öyle.
9.95.
Çok şirin ürünler.
Bu tarafa geçecek olursak arkadaşlar.
Tekli servis gereçleri şöyle farklı farklı dediklerim nasıl? Şöyle süzgeçli var, kaşıklı var. Ondan sonra başka hangi şöyle bir evet model çok yani.
Spatulası var.
Şu karışmış mı?
Fiyat 5.95 arkadaşlar.
Evet evet. Bak şöyle bir model de var mevcut. Ahşap görünümlü plastik mutfak gereçleri bunlar. Fiyatı 5.95. Evet arkadaşlar, burada silikon uçlu fırça spatula var. Şöyle şu şekilde ikili bir şekilde fırçalar. Fiyat 12,5 lira. Yan tarafında ise hazneli rendeler var arkadaşlar.
Hazneli.
Şöyle gördüğünüz gibi farklı renklerde. Model olarak aynı ama renk farklı. Bunun fiyatı ise 5.95.
Poşet klipsleri gelmiş. Farklı desen ve renklerde mi diyelim?
Evet arkadaşlar.
Evet.
Farklı farklı renklerde klipsler var. Poşet klipsleri. Gene farklı renklerle sunmuşlar bize. Model aynı. Gördüğünüz üzere şu şekilde 4 farklı, hatta 5 farklı renk görüyorum burada. Bunun fiyatı ise tane fiyatı 3.95. Şunun bir tanesi 3.95 oluyor.
Tepsilerin modellerini bulduk arkadaşlar. Bu şekilde göster bakalım modellerini.
Evet. Evet arkadaşlar, dediğim gibi model çokmuş. Onlar da buradaymış. Biz görmemişiz. Şöyle bu şekilde. Evet. 7.95'ti. Tekrarlayayım bunun fiyatını ben size. Burada gördüğünüz gibi sabo terlik kadın terlikleri mevcut şöyle. Bunun fiyatları ise 23.90. Burada süt şişesi var. Şöyle gördüğünüz gibi çok şirin bir kapaklı Lav'ın bir ürünü bu da. 1020 cc 5,5.
Evet arkadaşlar, bizim videomuz buraya kadar da kanalımıza abone olmayı unutmayın. Herkese kolay gelsin.